Yazılımcı olmak dünyanın en zor ve en stresli mesleklerinden bir tanesi. Çünkü yazılımda kesinlikle ve kesinlikle hataya yer yoktur. Aynı zamanda ürettiğimiz yazılımın da çok kaliteli olması gerekiyor. Burada kaliteden kastımız ürettiğimiz projenin temiz, geliştirilebilir ve aynı zamanda tekrar kullanılabilir olması gerekiyor. Tuvaletlerde de yazdığı gibi kodumuzu da nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakmalıyız. Peki yazılım böyle olmalıysa yazılımcı nasıl olmalı? Yazılımcılar da sürekli olarak kendilerini geliştirmeliler, sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeliler ve araştırmaya da aç olmalılar. Eğer bunları yapmazsanız yeni iş bulamazsınız. Kolay kolay işinizi değiştiremezsiniz ve yüksek maaşlara çalışamazsınız. Çünkü kimse size nasıl daha iyi bir yazılımcı olacağınızı da öğretmez. O nedenle her şeyi kendiniz başarmak ve kendiniz öğrenmek zorundasınız. O nedenle ben de bu videoda sizinle 5 tane kitap önerisi paylaşacağım. Eğer sizin de daha önce okuduğunuz ve başkalarına faydalı olacağına inandığınız kitaplar varsa lütfen yorumlarda paylaşın ve belki bu konuyla ilgili bir video daha yaparım ileride. Size tavsiye etmek istediğim ilk kitap 2008 yılında Robert Martin tarafından yazılmış olan, yani namı değer Uncle Bob, gerçekten bilgisayar bilimlerine ve yazılıma çok büyük katkıları olmuş bir insan. 2008 yılında Uncle Bob tarafından yazılmış olan Temiz Kod isimli kitap. Ben bu kitabı üniversitedeyken 2. ya da 3. sınıftayken okumuştum ve gerçekten o zaman yazılıma bakış açımı tamamen değiştirmiş olan bir kitaptı. Sürekli olarak kötü kodla iyi kodu birbirinden nasıl ayırabileceğimizi anlatmaya çalışan bir kitaptı. Bol bol kötü kod göstererek bu kodları nasıl iyileştirebileceğimizi anlatıyor. Bu kitaptaki en önemli bölümlerden bazıları anlamlı isimlendirmeler, fonksiyonlar ve yorumlar. Bu kitapta bir değişkene, bir sınıfa ya da bir fonksiyona nasıl isim vermeniz gerektiği ile ilgili detaylıca aslında bilgi veriyor. Ve fonksiyonlarla ilgili de şunu söylüyor. Her bir fonksiyon sadece bir iş yapar, doğru yapar ve sadece o iş yapar diyor. Bu da gerçekten benim aslında yazılıma olan bakış açımı çok fazla değiştirmişti. Yani burada öncelikle isimlendirmeleri öğreneceksiniz. Daha sonra küçük fonksiyonlar yazmayı öğreneceksiniz. Zaten fonksiyonlarınız yavaş yavaş küçülmeye başlayacağı için sınıflarınız da yavaş yavaş küçülmeye başlayacak ve kodunuz daha okunabilir olacak. Aynı zamanda bu kitapta yorumlarla ilgili de harika bir bölüm var. 3 tane temel soruya cevap veriyor. Ne zaman yorum yazmalıyız? Ne zaman yorum yazmamalıyız? Yorum yazacaksak ne tarz bir yorum yazmamız gerekiyor? Bunların hepsinin üzerinden tek tek geçiyor. O yüzden bu kitabı kesinlikle size tavsiye ediyorum. Çünkü genel olarak aşağı yukarı artık herkes kod yazmaya başlıyor. Ama bu tarz kitapları okuduktan sonra, zaten kitabın adı Temiz Kod. Bu tarz kitapları okumaya başladıktan sonra yavaş yavaş aydınlanma yaşıyorsunuz. Benim mesela sürecim tamamen böyle oldu. Daha önce yazdığım kodlara baktım, yazdığım sınıflara baktım, yazdığım metotlara baktım.
Çok kötüydü. Bu kitapta anlatılanla uzaktan yakından ilgisi yok. O yüzden sizde de bir aydınlanma olacaktır. Bu kitap programlamanın en temel kitaplarından bir tanesi. Ben de daha önce bu kitabı okuduğum için benzer bir içerik hazırlamıştım ve çektiğim ilk videolardan bir tanesiydi. Bir projenin versiyon 0'ını, versiyon 1'ini ve versiyon 2'sini ayrı ayrı kodlayarak aralarındaki farkları anlatmıştım. Eğer ilginiz çekiyorsa, ki ben kesinlikle çok faydalı olacağını düşünüyorum. Neredeyse bu kitabın biraz özeti gibiydi. O videoyu da kartlardan izleyebilirsiniz. İkinci olarak size tavsiye edeceğim kitap ise Grokking Algoritmaları. Bu kitap 2015 yılında yazıldı. Veri yapılarını en temel ve en sade, aynı zamanda en anlaşılır şekilde anlatan kitap aslında bu. Ve özellikle son zamanlarda da çok popüler olmaya başladı. Veri yapıları da bizim hayatımızda şu yüzden önemli. Amazon, Google, Tesla, Netflix gibi şirketlerde iş bulmak istiyorsak mülakatlarda kesinlikle veri yapılarıyla ilgili sorularla karşılaşacağız. İkinci olarak da veri yapılarından sürekli olarak bahsediyorum zaten, biliyorsunuz. Var olan problemlere bazı çözümler getirilmiş ve bunlara da genel olarak veri yapıları isimlerini veriyoruz. O yüzden bizim de veri yapılarını bilmemiz ve veri yapılarına hakim olmamız gerekiyor. Mesela size bir liste verildiğinde, sayılardan oluşan bir liste verildiğinde, eğer bunları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe hızlı bir şekilde ve aynı zamanda temiz bir şekilde sıralayabiliyorsanız genel olarak veri yapılarının ne iş yaptığına hakimsiniz diyebiliriz. Ya da size mesela karakterlerden oluşan bir liste verildiğinde burada en çok tekrarlanan karakteri biliyorsanız yavaş yavaş veri yapıları öğrenme konusunda doğru yoldasınız demektir. Bu kitabı okuyarak da geri kalan eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Üçüncü kitaba geçmeden önce eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenerek bana destek olursanız gerçekten beni çok mutlu, aynı zamanda çok motive edersiniz. O yüzden destekleriniz için teşekkür ederim. Üçüncü olarak size tavsiye etmek istediğim kitap ise Tasarım Kalıpları. Yani genel olarak yazılım mühendisliğinde şöyle bir mantık var. Var olan problemlere çözümler üretmişler. Bizim de bu çözümleri bilmemiz ve bu çözümleri uygulamamız gerekiyor. Tekerleği baştan icat etmemize gerek kesinlikle yok. Zaten bu biraz önce de söylediğim gibi hem şirketler için hem de bizim için zaman kaybı olur. Tasarım kalıpları da aslında daha önce yazılımcıların karşılaştığı problemlere buldukları çözümleri içeriyor. Ama bu durum veri yapılarından biraz daha farklı. Biz yazılımcılar olarak ne yapıyoruz? Var olan problemlere yazılımı kullanarak çözümler üretiyoruz. Diyelim ki ben var olan bir problemi çözmeye çalışıyorum. Kafamda da bir çözümle geldim. Hemen kod yazmaya koşmuyorum. Öncelikle yapmam gereken şey kafamdaki çözümü mimari açıdan bir tasarlamak. İşte aslında bunların da her birine tasarım kalıpları deniyor. Bu yüzden çok fazla tasarım kalıpları var. Eğer benim çözmeye çalıştığım problem daha önce çözülmüş bir problemse ve buna karşılık bir tasarım kalıbı varsa benim de doğrudan bu tasarım kalıbını kullanmam gerekiyor. Mesela geçen işte aslında tam olarak böyle bir şeyle karşılaştım. Önüme bir problem geldi.
Ve bu problem daha önce çözülmüş problemlerden bir tanesine çok fazla benziyordu. Hemen hangi tasarım kalıbını kullanabilirim diye bir baktım. Hatırladım yani bir tasarım kalıbına karşılık geldiğini ve gerçekten çok güzel bir çözümle temiz kodla işin içinden çıktım. Eğer ben bu tasarım kalıbını bilmeseydim bu problemi belki de tek bir sınıfta 300 satırla çözecektim. Ama tasarım kalıpları bize kesinlikle bunu tavsiye etmiyorlar. Bir sınıfta 300 satır kod yazmaktansa 30 satırlık 10 tane sınıf yazmak bazen daha doğru bir yaklaşım oluyor. O yüzden tasarım kalıpları kitabını kesinlikle okumalısınız ve oradaki her bir probleme aşina olmalısınız. Böylece iş hayatında ya da kendi projelerinizde benzer problemlerle karşılaşırsanız problemleri hatırlarsınız ve çözümleri de bildiğiniz için doğrudan tasarım kalıplarını uygulamış olursunuz. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de tasarım kalıplarının şöyle çok büyük bir önemi var. Neredeyse Avrupa ile yapacağınız her iş görüşmesinde tasarım kalıplarını size detaylı olarak soracaklar. Bu tasarım kalıbını biliyor musun? Bu tasarım kalıbı hangi problemi çözüyor? Bu tasarım kalıbının getirdiği çözüm nedir ve bunu bize kodlayabilir misin gibi sorularla karşılaşacaksınız. Bu arada yazılımcı olarak yurt dışına gelmek istiyorsanız tüm mülakat süreçlerimi ve mülakatlarda karşıma çıkan tüm soruları anlattığım bir video var. O videoyu da kartlardan izleyebilirsiniz. Dördüncü olarak size tavsiye etmek istediğim kitap ise 2017 yılında yazılmış olan Temiz Mimari isimli kitap. Şu ana kadar biz sizinle temiz kod ve tasarım kalıpları kitaplarının üzerinden geçtik. Ama bu kitapta şöyle bir argüman var. Çünkü bu iki kitabın çok fazla konsept anlattığını ama yeteri kadar uygulama göstermediğini söylüyor. Yani genel olarak ben de bu yoruma biraz katılıyorum. Ve kitapta şöyle söylüyor aynı zamanda. Evet, biz temiz kod prensiplerini bilmeliyiz. Evet, biz tasarım kalıplarını çok iyi bir şekilde bilmeliyiz. Ama bunlar aslında en ideal durumlar. Genellikle çünkü müşterilerin istekleri yolda değişiyor. Müşteri A isteğiyle geliyor, proje B şeklinde devam ediyor ve çıktı olarak C üretiliyor. Ve aynı zamanda bunlar çok kısıtlı zamanlarda oluyor. Diyelim ki biz projeyi A isteğine göre çok iyi bir şekilde tasarladık. Ama yol üzerinde müşterinin istekleri değişiyor ve artık müşterinin isteği B oldu. Hadi diyelim B'ye göre de yeniden bir tasarım yaptık. Ama müşterinin istekleri değişmeye devam ediyor. Ve biraz önce de söylediğim gibi en sonunda aslında C çıktısı elde ediyor. Ve biz her bu sürece göre yeniden maalesef tasarım yapamıyoruz. O yüzden aslında bu kitabı yazan kişi de temiz kod ve tasarım kalıpları kitabının da biraz teoride kaldığını söylüyor ve genel olarak da haklı olduğunu söyleyebilirim. Ben bu kitabın gerçek hayattaki yazılım süreçleriyle birebir uyuştuğunu düşünüyorum. O yüzden de aslında size tavsiye etmek istedim. Eğer özellikle bir backend geliştiricisiyseniz kesinlikle bu kitabı okumanız gerekiyor ve lütfen bu kitabı to do listenize ekleyin. Beşinci olarak size tavsiye edeceğim kitap ise 2021 yılında yazılmış olan Java 17 kitabı.
Diğer 4 kitaba oranla zaten en güncel olanı bu. Sebebini de birazdan açıklayacağım. Ben bir Java geliştiricisiyim ve Java sabit kalmıyor. Sürekli olarak Java'ya yeni özellikler ekleniyor. Şu an mesela Java'nın en son 20. versiyonu var. Ama bu kitapta ben mesela 20'yi takip etmediğim için anca 17'yi yakalamaya çalışıyorum. Çünkü programlama dili sürekli olarak gelişiyor. Ama bunu yapmak zorundayım. Yapmazsam eğer yeni kodları anlayamam ve eski kodlar yazmaya da devam ederim. Ama eğer başka bir yazılım geliştirici, Java yazılım geliştiricisi bu kitabı okursa ve yeni kodlar yazarsa şirketler de onu tercih ederler. Beni de işe almazlar çünkü bana bir kod gösterirler. Modern Java'yı biliyor musun diye sorarlar bana. Ben de diyelim ki evet dedim. Bana bir kod gösterdiler. Ben kodu hiç anlamadım. Bu bir yazılım geliştiricisinden kesinlikle istenmeyen bir durum. O yüzden hangi programlama dilinde uzmansanız o programlama dilinin son özelliklerini çok iyi bir şekilde bilmek zorundasınız. Ben bir Java geliştiricisi olduğum için size Java ile ilgili aslında bir kitap önerisiyle geldim. Mesela bir yandan C++'ı da takip etmeye çalışıyorum. C++'ın da bildiğim kadarıyla son güncel sürümü 20. Seneye 23 olacak, 26 olacak. Bu şekilde artmaya devam edecek. Bizim de zaten mesleğimizin en zor yanlarından bir tanesi bu. Güncel kalmalıyız ve güncel teknolojileri takip etmeliyiz. Çünkü programlama dillerinin güncel özelliklerini takip etmek daha temiz ve daha kısa kod yazmak anlamına geliyor. Zaten programlama dillerinde yeni özelliklerin çıkmasının sebebi de bu. Eğer ben bunu takip etmezsem eskide kalırım. Anotasyonlar var, lambda ifadeleri var, streamler var ki bunların bazıları aslında Java 8'den beri geliştiriliyor. Düşünsenize, Java 8 versiyonundan 20 versiyonuna kadar sürekli olarak belli özellikleri değiştiriyorlar. Ve ben bunun ortasında falanım. Eğer geri kalanı takip etmezsem maalesef güncel teknolojileri takip etmemiş olurum. O yüzden benim yazılım bilgim de şirketleri ileri götürmez. Çünkü temiz, güncel ve kısa kodlar yazamıyorum anlamına gelir. O yüzden sizin de uzman olduğunuz programlama dilinin son özelliklerine hakim olmanız ve bununla ilgili kitaplar okumanız gerekiyor. Videoyu kapatmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben kanalımda hem Hollanda ile ilgili hem de yazılımla ilgili içerikler üretmeye çalışıyorum. Ve özellikle son zamanlarda içeriklerimin kalitesini de her geçen gün arttırmak için elimden geleni yapıyorum. Ve bu durumda benim en büyük motivasyon kaynağım da abone sayısı. Eğer kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz benim adıma inanılmaz bir motivasyon kaynağı olur. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Son olarak da soldaki videoyu tıklayarak Avrupa'da yazılımcı olarak nasıl iş bulabileceğinizi anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.